Değerli izleyicilerimiz, röportajımız diş hekimi Ufuk Ok ile devam ediyor. Kendisiyle bu hafta ortodontik tedavide yaşın önemini konuşacağız. Hocam tekrar hoş geldiniz. Sizleri dinleyelim lütfen.
Hoş buldum tekrardan, teşekkür ederim. Ortodontide yaş şu şekilde önemli. Önceden şöyle bir inanış vardı. Genelde çocukken ortodontik tedavi yapılır veya işte tel sadece çocuklara takılır gibi bir inanış vardı. Çünkü ortodonti bu kadar yaygın değildi. Şimdi günümüzde artık ortodonti sayısının fazla olması, biraz daha kolay ulaşılabilir olmasından açısından ortodontik tedaviye biraz daha imkanlar çok daha elverişli durumda. Yaş sadece şu şekilde önemli. Yalnızca tel takılıp dişlerin düzeltilmesi şeklinde bir tedavi değil, aynı zamanda ortognatik de bir tedavi. Yani hem çenenin gelişimini hem dişlerin gelişimini ilgilendiren, komple çene yüzü ilgilendiren bir tedavi. Bazı durumlar eğer küçük yaşta yakalanırsa ileride hatta tele gerek kalmadan çenenin, üst çenenin veya alt çenenin konumunun ayarlanabilen tedaviler var. O yüzden küçük yaştan itibaren başlanılıp sonrasında eğer dişlerin etrafını saran kemik durumlarda el verirse ileriki yaşlara kadar yapılacak bir tedavi. Yalnızca şöyle bir faktör var. Normalde biz 13-14 yaşında aldığımız doku cevabını 20-25'lerde alamıyoruz. O yüzden küçük yaşlarda tel takılması daha hızlı sonuç elde edilmesini sağlıyor.
Peki hocam, sosyal medyanın etkisinin büyük olduğunu düşünüyorum. İnsanlar eskiden biraz daha korkuyordu, çekiniyordu bu ortodontik tedaviye yaklaşmaktan. Ama şimdi selfie'ler çıktı, sosyal medya çıktı. Artık insanlar güzel gülmek istiyor. Gülüş tasarımları vesaire yapılıyor. Acaba size geldi bir hastanız ya da danışanınız. Tedavi olmadan önce fotoğraflıyor musunuz? Tedavi olduktan sonra fotoğraflar mısınız? Yani özgüveni yükseliyor mu bu tedaviyi yaptırdıktan sonra?
Şimdi genelde herkeste bir sosyal fobi oluyor. Acaba tellerle nasıl görüneceğim korkusu oluyor. Ama ben hep şunu söylüyorum hastalarıma. Ağza takılan birkaç tane metal parçası veya ağza takılan teller kesinlikle gülüşe engel olmaması gerekli. Çünkü gülmek içten gelen bir şey. Ve hani bu birkaç tane telle özgüvenin eksilmesi açıkçası hani benim bir türlü anlamadığım bir şey. Çünkü ben de tel takmıştım ve gayet güzel bir şekilde gülüyordum o zamanlar. Öncesinde fotoğraflıyoruz tabii ki. Zaten şu şekilde oluyor. Hastamız ilk bir çekinerek geliyor.
Sonrasında tellere alışma sürecinden sonra genelde bu ikinci veya üçüncü seanstan sonra oluyor. Artık ağızda yokmuşçasına normal sosyal yaşantısına devam edip gayet çok güzel tellerle de selfie'ler görüyorum takip ettiğim hastalarımda.
Peki hocam, aktarmış olduğunuz bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle diş hekimimiz Ufuk Ok'la gerçekleştirmiş olduğumuz sohbetin sonuna geliyoruz. Hocam dilerseniz haftaya da şeffaf plaklarla tedavi nasıl yapılır ve tedavinin alternatif yolları var mıdır? Bunları konuşalım.
Tabii ki.
Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Hoşçakalın.